Lovas.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG falan oynamak için parmaklık alacağım. Onu gösteriyorum. Trendyol'dan alıyorum. Reklam değil bu arada. Hemen giriyoruz Trendyol'umuza. 20 liraya buldum arkadaşlar. Hemen şöyle parmaklık en uygun fiyat yazıyoruz ve burada çıkan en çok satan Aliyat'tan PUBG parmaklık eldiven ve PUBG tetik düğmesi set A artı quality alıyor. Bunu alacağım beyler. Şu artı yazan. Yanındakini de alabilirdim 13 liraya ama şu ikisi daha uygun geldi bana. Bunu alacağım arkadaşlar. Biraz daha para biriktirirsem belki şunu alabilirim. Nerede o? Biraz daha şu 40 şey olan 49 lira olanı. Beyler, biraz daha param da olursa 1406 liraya telefon, tablet soğutucu veya telefon soğutucuyu alırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlardan alacağım. Hadi videomuza görüşürüz diyorum.